Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş, kanalımıza hoş geldiniz. Afacan Dört Kardeşler videomuz. Bugün yerde lav var oynayacağız. İnşallah YouTube'umuza çok büyük abone like gelir. İlk videomuz olacaktır. Hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, bugün Afacan Dört Kardeşler'in ilk videosu ve e, şu anda parkta lav var oyun oynuyoruz ve şimdi ben başlayın dediğim zaman bizim Afacanlar oynamaya başlayacaklar. Bakalım oyunu kim kaybedecek? Eğer oyunu kaybeden olursa parkta bakalım.
Beş tane şınav.
Evet, bugün bakalım siz hangi cezayı derseniz o cezayı yapacaklar. Başlıyoruz çocuklar. Ortada lav var, herkes kaçsın. Evet, yükseklere kaçıyoruz. Evet. Evet. Evet.
Anne, bu sayılmaz anne. Vallahi burada.
Lavlar çoğalıyor. Lavlar gitti. Lavlar gitti. Ortada lav var. <laughs> Evet.
Durun.
Evet.
Dur dur.
Semih'i yakalayalım. Semih nerede? Semih'i yakalıyoruz. Semih'i yakalıyoruz. Evet. <laughs> Evet.
Yandım.
Sude. Sude ve Ozan. Sude ve Ozan'ı çekiyoruz şu anda. Bakalım.
Anne bizi yakala.
İlayda yandı. İlayda aşağı indi.
Sen de gel. Sen de gel yanıma.
Evet arkadaşlar, şu anda Semih ve İlayda elendi. Bakalım. Lavlar indi. Lavlar indi. İndi, indi. Sude'cim çıkmana gerek yok. Şimdi hadi Semih, hep beraber oyuna başlıyoruz tekrar. Ortada lav var. Koşun, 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 koşun.
Sude oturmayın orada.
Sude sadece orayı değil, bak parkta bir sürü alan var. Oraları da seçebilirsin. Evet, evet Sude. Ozan, Ozan yakala, Ozan'ı yakalıyoruz. Ozan'ı yakalıyoruz. Ozan'ı yakalıyoruz. Evet, Ozan tırmandı. Evet, İlayda da buraya tırmandı.
Hadi anne.
Lavlar tükendi. Lavlar tükendi. Herkes yerini alsın. Ortada lav var Semih. Semih. Ortadaki lavlar seni yukarıya çıkardı. Evet arkadaşlar, Semih'e bakabilirsiniz. İmkansızlıkları zorluyor.
Evet, Ozan'a imkansızlıklar devam ediyor. Şu anda tırmanmaya çalışıyor. Ama beceremiyor. Tamamdır, bugünkü videomuz arkadaşlar bu kadar. Bir sonraki videoda, evet çocuklar hadi gelin bisikletlerimize doğru gidelim. Giyinin. Önüme Semih. Evet Ozancığım. Bekleyin. Bekle. Bekle. Bekle oğlum. Evet şimdi bunları gösterelim. Bir sonraki videoda Semih akrobasi gösterisi yapacak. Eğer beğeni ve like'larımız çoğalırsa sizin için akrobasi gösterisi. Evet Semih, kaç tane like istiyorsun?
Ee, bir, bin like.
Tamamdır. Buradan hadi takipçilerimize selam gönderin.
Selam.
Evet Semih, Sude devam hadi.
Arkadaşlar bu son videomuzdu. Ay şey, ilk videomuzdu. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve kardeşime söz hakkını veriyorum.
Kaldıracağım. Hadi like söyle bana. Arkadaşlar bu videoya on bin like bekliyorum. Ve arkadaşlar linke tıklamayı unutmayın. Sizden süper bir beğeni istiyorum.